Merhabalar dostlar. Geçen hafta biliyorsunuz ki S P K halka arzı onaylamıştı D S T Trading diye arkadaşlar. Şimdi aslında yirmi beş yirmi altı Temmuz'da başvurular başlıyor. Hisse alır gibi arkadaşlar. Halka arz bölümünden değil, normal hisse alır gibi. Nakit para bulundurmanıza da gerek yok. Herhangi bir hisse sattığınızda o anda alabiliyorsunuz, onu da söyleyelim. Şimdi halka açıklık oranı yüzde yirmi sekiz nokta dokuz olacak. Bireysele tamamen eşit. Küçük yatırımcı, büyük yatırımcı herhangi bir farkı yok. Talep toplama tarihi yirmi beş yirmi altı Temmuz diye söylemiştik. Fiyatı on dört T L olduğunda zaten daha önce söylemiştik. Hisse miktarı toplam arkadaşlar halka arz olacak. Hisse miktarı otuz yedi buçuk milyon ki bunun bir kısmı ortak parası. Tamamen eşit dağıtım olduğunu söylemiştik. Arz büyüklüğü beş yüz yirmi beş milyon lira ve katılım endeksine uygun olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi buradan baktığımız zaman arkadaşlar beş yüz bin civarına ki son halka arzda da beş yüz bin civarına katıldı. yetmiş beş lot yeterli gözüküyor ki bu da arkadaşlar yuvarlanmış olarak da bir milyar bin elli lira gibi bir rakama tekabül ediyor. bir milyon kişi katılırsa otuz sekiz lot yapar arkadaşlar. Bu da beş yüz yirmi beşteki rakamlar arkadaşlar yuvarlanmış rakamlardır. Onunla söyleyeyim, küsuratı var ama daha rahat. Yani burada maksimum ayırabileceğimiz bütçe herkesin eğer ki katılacağını düşünürsek beş yüz bin kişinin yaklaşık bin yüz lira falan yeterli gibi gözüküyor. Hayırlısı olsun bakalım inşallah arkadaşlar. Tekrar halka arzlarda peş peşe tavan görebilir miyiz? Bakacağız önümüzdeki günlerde. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi günler diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.